Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirler konusuyla ilgili bir tane deneme sınavı çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz, aşağıdaki birim kesirlerden hangisi sayı doğrusunda ok ile belirtilen kesirden küçüktür demiş. Şimdi arkadaşlar önce buradaki kesri bulmamız gerekiyor. sıfır ile bir arasını bir, iki, üç, dört, beş, altı parçaya bölmüş. altıda bir. Şimdi altıda bir kesrinden daha küçük olan hangisidir arkadaşlar? yedide birdir. Ee, birim kesirlerde payda büyüdükçe kesirin değerinde küçülme meydana gelir. altıda bir ile altıda bir eşittir. Şunlar da altıda bir kesrinden büyüktür diyoruz. İkinci sorumuz, yukarıdaki kesirlerden kaç tanesi üçten büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar bunların hepsini e, ne yapalım? Tam sayılı yazalım. yirmi biri sekize bölersem eğer ne yapar? üç fazla gelir. iki kere sekiz on altı. Kaç kaldı? beş kaldı. iki tam e, beş bölü sekiz. Şimdi bu değil. üçten büyüğü arıyoruz. on sekizi beşe bölelim arkadaşlar. üç kere beş on beş. Kaç kaldı? üç kaldı. üç tam üç bölü beş. Bakın bu üç tamdan büyük. Yuvarlak içine alalım. altıyı beşe bölelim. altıyı beşe bölersem bir kere beş beş. bir kalır. bir tam bir bölü beş. Bu da küçük arkadaşlar. Bu da gitti. Şurada gitmişti. üç ikiye bölersem bir tam bir bölü iki yapar. Bu da üçten küçüktür. Kaç tanesi? Bir tanesi üçten büyüktür diyoruz. Doğru cevabımız A şıkkı. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki kesirlerden hangisi on iki bölü yirmi kesrine denk bir kesir değildir demiş. Şimdi arkadaşlar on iki bölü yirmi kesrini önce bir sadeleştirelim. dörde bölelim pay ve paydayı. Ne yapar? üç bölü beş yapar. Şimdi A şıkkında üç bölü beşin iki ile genişletilmiş halidir. B şıkkında şimdi burası on sekiz olmuş. altı ile çarpmış. Burayı da altı ile çarparsam şu alt kısmının otuz olması gerekiyordu. Ama burada ne yapmış? yirmi beş yapmış. B şıkkı denk kesir değildir. C şıkkında yedi ile genişletmiştir. Arkadaşlar bakın üç bölü beşi yedi ile genişletmiştir. D şıkkında da on bir ile genişleterek denk kesir oluşturmuştur diyoruz. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki karşılaştırmada A yerine yazılabilecek en küçük doğal sayı kaçtır? Şimdi birinci sorudaki soruya çok benziyor arkadaşlar. Ee, şurada e, paydadaki değer art, yani şurası büyüdükçe e, kesrin değerinde küçülme meydana gelir. Yani sayı küçülür. Eğer bu sayı bundan küçükse buraya en fazla ne yazabilirim? Ya en küçük ne yazabilirim? on iki yazabilirim. on üç de yazabilirim ama en küçük dediği için on iki bizim için yeterlidir.
Evet, beşinci sorumuz verilen eşitliğe göre M artı N işleminin sonucu kaçtır demiş. Şimdi burada arkadaşlar dört kere beş yirmi, iki daha yirmi iki bölü beş. Şimdi ben bu işlemi niye yaptım? Ee, pay ve payda ne yaptım? Tam sayılı kesri bileşik kesre çevirdim. Çünkü bunun burada tam kısmı yok. Bunun var. İkisi de birbirine benzesin istedim. Buradan M'nin değeri yirmi iki, N'nin değeri beştir. yirmi iki beş tane yapar? yirmi yedi yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. Altıncı sorumuz bir şirket satışlarının yirmide on altısını internet üzerinden yapmaktadır. Buna göre on beş satışın kaç tanesi internet üzerinden yapar demiş. Şimdi arkadaşlar önce şu yirmide on altıyı dörtte sadeleştirelim. Ee, dörde bölersem eğer dört bölü beş yapar. Şimdi on beşin beşte dördü yani on beşi beş parçaya böleceğim. Ne yapar? üç yapar. dört ile çarpacağım. üç kere dört on iki yapar. Doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. Yedinci sorumuz. sekiz gigabayt hafızalı bir flash belleğin dolu kısımları yukarıda verilmiştir. Buna göre kaç gigabayt boş hafıza vardır demiş. Şimdi arkadaşlar şunları toplayalım. Bakın bunun paydası dört. Bunu da iki ile çarpalım. Bunu da iki ile çarpalım. Yazalım. on beş bölü dört artı. Şimdi bu iki ile çarparsam ne olur? on bölü dört artı. Burayı da iki ile çarparsam iki bölü dört. on beş, on daha yirmi beş, iki daha yirmi yedi bölü dört yapar. Şimdi sekiz gigabayttan bunu çıkartmam gerekiyor. Bunun paydasına bir diyelim. dört ile genişletelim. otuz iki bölü dört eksi yirmi yedi bölü dört. otuz ikiden yirmi yedi çıkarsa kaç kalır? beş bölü dört kalır. Doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. sekizinci sorumuz yukarıdaki eşitliğe göre üçgen sembolü yerine gelecek sayı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar denk kesirler yirmi dört dörde dönüşmüş. Kaça bölmüş? altıya bölmüş. O zaman burayı da altıya bölüyorum. otuz altıya bölersem üçgenin değeri beş çıkar diyoruz. Çok kolay bir, e, bir soru. Dokuzuncu sorumuz yukarıdaki tişörtler üzerindeki kesirler ve doğal sayıya göre büyükten küçüğe doğru sıralanarak asılacaktır. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle diyelim. beş bölü iki nedir? beşi ikiye bölersem iki tam bir bölü iki yapar. Bu üç tam arkadaşlar on üçü sekize bölersem on üçün içinde sekiz bir keredir. bir tam beş bölü sekiz yapar. Şimdi burada e, sıralama da önemli. Küçükten büyüğe. Yani en küçük hangisidir? bir tamlıdır. Yani on üç bölü sekizdir arkadaşlar. Sonra e, iki tamlı yani beş bölü iki, sonra üç tam diyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı diyoruz. Evet, onuncu sorumuz.
Yukarıda verilen işlemi ok yönünde yaptığımızda boş olan kutuya aşağıdaki kesirlerden hangisi yazılabilir demiş. Bununla bunu topla diyor. Bulduğun sonuçla bunu topla diyor. Üçünü yan yana da toplayabiliriz arkadaşlar. Ve sonucu istiyor. Bunun paydası dört, bunun paydası altı, bunun paydası üç. Kaçta eşitlenir? on ikide. üç ile çarparım, iki ile çarparım, dört ile çarparım. üç kere üç dokuz bölü on iki artı on bölü on iki artı sekiz bölü on iki. Ne yapar arkadaşlar? sekiz ile dokuzu toplarsam on yedi, on daha yirmi yedi bölü on iki yapar. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet, on birinci sorumuz. Hangi öğrencinin belirttiği işlemin sonucu diğerlerinden büyüktür demiş. Şimdi arkadaşlar beş tamdan bir tam üç bölü yediyi çıkarıyor. Bunu şöyle yazıyorum. dört tam yedi bölü yedi eksi üç bölü yedi, yani bir tam üç bölü yedi. dörtten bir çıkarsa üç kalır. yediden üç çıkarsa dört bölü yedi kalır. Şimdi Nihat'ınki üç tamlı. Bu nedir? dört tam iki bölü yedidir. Direkt bileşik kesir gibi yazabiliyordum. on bir, üç daha ne yapar? on dört bölü yedi. on dördü yediye bölersem iki tam yapar. Bakın bu iki tam, bu üç tam, bu da dört tam. üç tam iki tam daha ne yapar? beş tam dört bölü yedi. Bakın bu da beş tam. Şimdi e, işlemin sonucu diğerlerinden büyüktür. En büyük hangisi arkadaşlar? beş tam olduğu için e, Ayşe'ninki diyoruz. Doğru cevabımız D şıkkı. on ikinci sorumuz sıralamasında Y yerine yazılabilecek doğal sayıların toplamı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar burası üç, burası beş. Ee, ne yapalım? Payda eşitleyelim. Şimdi ne olur arkadaşlar? Burayı beş ile çarparız. Burayı üç ile çarparız. Ee, beş payda eşitlemeden de yapabiliriz. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar yedi bölü üçü tam sayılı yazalım. yedi üçe bölersem iki tam bir bölü üç yapar. Evet. otuz üçü beşe bölersem ne yapar? altı tam üç bölü beş yapar. Evet. iki tam bir bölü üçten büyük ne vardır? üç vardır. dört vardır. beş vardır. Peki altıyı alacağım mı? Evet, altıyı da alacağım arkadaşlar. altı da altı tam üç bölü beşten küçüktür. Bunların toplamını istiyor. altı, dört daha on, on beş, on sekiz yapar. Doğru cevabımız B şıkkı. Payda eşitleseydik birazcık daha uzun bir işlem yapmamız gerekirdi.
Evet, on üçüncü sorumuz. Şekildeki demirler kaç metre uzunluğunda bir demir parçası ile birleştirilirse toplam uzunluk on metre olur demiş. Yani bunları topla on metreden çıkart diyor. beş, dört daha dokuz yapar arkadaşlar. bir bölü dört ile bir bölü dörtü toplarsam iki bölü dört yapar. iki bölü dört nedir arkadaşlar? bir bölü ikidir. Yani dokuzdan bir bölü iki ne yapar? dokuz buçuk yapar. E on tamdan arkadaşlar dokuz tam bir bölü ikiyi çıkarırsam nedir bu da? bir bölü iki yapar. Yani dokuz buçuktan, yani ondan dokuz buçuğu çıkartırsam yarım kalır. Doğru cevabımız A şıkkıdır. on dördüncü sorumuz. Murat hafta sonu Türkçe, matematik ve fen bilimlerinden toplam iki yüz soru çözmüştür. Yukarıdaki tabloda Murat'ın hafta sonu çözdüğü soruların kaçta kaçının Türkçe, kaçta kaçının matematik olduğu verilmiştir. Verilenlere göre Murat fen bilimlerinden kaç tane soru çözmüştür diyor. Şimdi arkadaşlar iki yüzün beşte ikisi, iki yüzü kaça bölüyorum? beşe bölüyorum. Ne yapar? yirmiyi beşe bölersem dört, kırk yapar. iki ile çarpıyorum. seksen. Burada çözdüğü soru sayısı seksen. iki yüzün onda üçü, iki yüzün ona bölüyorum. Ne yapar? yirmi yapar. üç ile çarpıyorum. Ne yapar? altmış yapar. Evet, altmış da matematik çözmüş. Şimdi altmış, seksen daha ne yapar? yüz kırk yapar. Peki kaç sorumuz vardı? iki yüz sorumuz vardı. Ee, şimdi şurada bakın iki yüz soru çözmüştür. Yukarıdaki tabloda kaçta kaçı Türkçe, kaçta kaçı matematik olduğu verilmiştir. Verilenlere göre Murat fen bilimlerinden, yani şurayı soruyor. İkisini topladım. Ee, iki yüzden çıkartınca altmış tane de fen bilgisi sorusu çözmüştür diyebilirim. on beşinci sorumuz, yukarıda verilen işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? yedi, yetmiş yedi olması için neyle çarparım? on bir ile çarparım. kırk dört bölü yetmiş yedi eksi kırk üç bölü yetmiş yedi. kırk dörtten kırk üç çıkarsa bir bölü yetmiş yedi yapar. Doğru cevabımız A şıkkı. on altıncı sorumuz. yedide dördü sekiz litre olan bir ko-, kova ile yedi yüz litre su alan havuz doldurulacaktır. Buna göre bu kova en az kaç kez dolu olarak kullanılmalıdır? Şimdi arkadaşlar yedide dördü sekizmiş. Yani şu dört parça sekize denk geliyormuş. Yani sekizi ne yapacağım? dörde böleceğim. iki. yedi ile çarpacağım. iki kere yedi on dört.
Şimdi bu bulduğum on dört arkadaşlar dolu kova. Dolu, tam dolu olduğu zaman aldığı su miktarı. Bu kova en az kaç kez tam dolu olarak kullanılmalıdır? Yani e, yedi yüzü kaça bölmem isteniyor? on dörde bölmem isteniyor. yetmişin içinde on dört beş kere çarparsak yetmiş yapar. E, sıfır kalır. sıfır da buraya koysam en az elli defa kullanmam gerekiyor diyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı. on yedinci sorumuz atlı karınca uzunluğu otuz altı santimetre olan çubuğun A noktasından başlayıp B'ye doğru on ikide on birini. Şimdi arkadaşlar otuz altının on iki parçada on bir parçası. otuz altıyı on ikiye böleriz. üç, on bir ile çarparız. otuz üç. Şimdi bu karınca buradan kaç gelmiş? otuz üç gelmiş. O zaman şurası kaç kalmıştır? üç kalmıştır. Uğur böceği ise B noktasından başlayıp A'ya doğru yolun dokuzda sekizini kat etmiş. Bu sefer buradan bu tarafa doğru gelmiş. otuz altının dokuzda sekizi dokuza bölersem dört, sekiz ile çarparsam otuz iki yapar. Karınca da, pardon Uğur böceği de otuz iki gelmiş. O zaman burasına kaç kalmıştır? dört kalmıştır. Son durumda atlı karınca ile e, Uğur böceğinin birbirinden kaç santimetre uzaktadır demiş. Şimdi üç birim burada kaldı. dört de burada kaldı. yedi. otuz altı idi. yedisini çıkalım arkadaşlar. Çünkü buradaki mesafenin dışında kalan mesafe kaç kalır? yirmi dokuz santimetre uzaktadır diyebiliriz. Doğru cevabımız C şıkkı. on sekizinci sorumuz. Kare şeklindeki bir kağıt şekildeki gibi üç kez katlanıp açıldığında kat çizgilerinin kağıdın tamamını eş parçalara ayırdığı görülüyor. Buna göre eş parçalardan kaç tanesi taranırsa taralı kısmın belirttiği kesir dörtte üçe denk gelir demiş. Şimdi arkadaşlar bu açtığım zaman oluşan şekli çizmek istiyorum size. Kat çizgilerini. Şimdi bakın şu, şu en son böyle katladığına göre ne olacak? Şöyle, şöyle. Evet. Bu kadar şekil oluşacak arkadaşlar. Bize diyor ki sekiz, dörtte üç olacak. Ama burada kaç parça oluştu? sekiz parça oluştu. Ben bunu bir iki ile genişletir, genişletirim. iki kere üç altı, iki kere dört sekiz. sekiz tane de altı tanesini boyarsa arkadaşlar dörtte üçüne denk bir kesir elde etmiş olur. on dokuzuncu sorumuz. Yanda verilen biberonun altıda ikisi süt ile doludur. Biberona üçte bir kadar daha süt ekleyince biberonda altı yüz mililitre süt olduğuna göre biberonun tamamı dolduğunda kaç mililitre süt alır demiş. Şimdi arkadaşlar altıda ikisi yerine biz bunu iki ile sadeleştirip arkadaşlar bir bölü üç yazabilirim. Şimdi şöyle üç tane kutu çiziyorum. Kutu yöntemini öğrenirseniz size çok yardımcı olur.
üç kutudan birisi dolu. Sonra üç kutudan birisi kadar daha süt koymuş. Ve biberonda altı yüz mililitre süt olduğuna göre diyor. Yani şu iki kutu kaça denkmiş? altı yüz mililitreye. Peki bir kutu kaçtır? ikiye bölersem üç yüzdür arkadaşlar. Tamamı dolu olduğunda tamamı kaç kutu? üç kutu arkadaşlar. üç ile çarparsam üç kere üç dokuz yüz yapar. Doğru cevabımız D şıkkı diyoruz. yirminci sorumuz. Özlem içinde seksen tane fındık olan paket fındık almıştır. Bir paket fındık almıştır. Birinci gün fındıkların beşte ikisini yemiştir. İkinci gün kalan fındıkların dörtte üçünü yemiştir. Buna göre ikinci günün sonunda pakette kaç tane fındık kalmıştır diyor. Arkadaşlar seksenin beşte ikisi, sekseni beşe böleceğiz. beşe bölerseniz on altı yapar. iki dediğine göre iki ile çarpacağım. Ne yapar? otuz iki yapar. Bunu yedi. yediğine göre seksenden bunu çıkarıyorum. Çünkü bize kalan fındıklar diyor. seksenden otuz çıkarsa yetmiş. Ne yapar? altmış, pardon şurada çıkaralım. ondan iki çıktı. sekiz. Ee, burada kaç kaldı? yedi. yediden üç çıktı. dört. Evet. kırk sekiz. kırk sekiz fındığında e, dörtte üçü diyor. Bu sefer neye bölüyorum? dörde bölüyorum. on iki. Şimdi dörtte üçünü yediyse ne kalır arkadaşlar? dörtte biri kalır. Bize kalan fındığı sorduğu için direkt bulduğumuz on iki sorunun cevabıdır diyebiliriz. İsterseniz dörtte üçü otuz altı hesaplayıp kırk sekizden otuz altıyı çıkararak da bakın kırk sekizden otuz altıyı çıkararak da aynı sonuca ulaşabilirsiniz. Doğru cevabımız A şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beşinci sınıf konular içerisinde yer alan konulardan kesirlerde, e, kesirlerle ilgili bir tane deneme sınavı çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.